Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz bitki fizyolojisi. Bildiğiniz üzere bitkiler kendi besinlerini kendileri üreten canlılar ve çok hücreli canlı grubuna dahil ettiğimiz canlılar. Dolayısıyla hayvanlarda olduğu gibi bunlar da dokulardan, organlardan ve sistemlerden meydana gelmekte. Şimdi biz bitkilere baktığımız zaman bitkilerde iki farklı sistem yapısıyla karşılaşıyoruz. Bir tanesi kök sistemi, diğeri ise sürgün sistem diye tanımlanıyor. Ve her sisteminde bildiğiniz üzere organları mevcut. İşte kök sistemine ait kök adını verdiğimiz organ, sürgün sisteme ait gövde, yapraklar, çiçek ve meyve adını verdiğimiz organlarla karşılaşıyoruz. Bunlardan kök, gövde ve yapraklar vejetatif, çiçek ve meyve ise generatif organ diye tanımlanıyor. Peki bu ikisi arasındaki farkı nasıl biz belirleyeceğiz? Generatif organ dediğimiz zaman üreme ile ilgili organlar aklımıza gelecek. Yani çiçek ve meyve bitkinin üremesi için görev almış olan organlar. Diğerleri kök, gövde ve yaprakları ise sadece vücut yapısını oluşturan organlar olarak ifade edilecek. Her organımız nasıl dokulardan oluşuyorsa bitkinin organları da farklı farklı dokulara sahip. İşte bunlar arasında meristem doku, temel doku, örtü doku ve iletim doku karşımıza gelecek. Şimdi öncelikli olarak biz doku nedir? Dokuyu bir tanımlayalım. Ondan sonra bu çeşitlere bir bakalım. Şimdi doku bir görevi yapmak için özelleşmiş hücreler topluluğudur. Bakın yani mesela bitkinin kökünden birkaç hücre grubu, işte dallarından birkaç hücre grubu, işte meyvesinden birkaç hücre grubu aldığımızı düşünün. Bunları bir araya getirelim. Bu bir doku olur mu? Hayır, olmaz. Çünkü her birinin yaptığı görev birbirinden farklı özelliktedir. Dolayısıyla dokuyu tanımlarken bir görevi yapmak için özellikle bir görev için özelleşmiş hücre topluluğudur diyeceğiz. Şimdi aynı dokuda bulunan hücreleri biz inceleyecek olursak bunların DNA'larındaki nükleotit dizilimlerinin, yaptıkları faaliyetin, organel çeşitlerinin ve kromozom sayılarının ve de en önemlisi aktif genlerinin aynı olduğunu gözlemleyeceğiz. Peki neydi aktif gen? İşte DNA'ya baktığımız zaman işte o DNA üzerinde onlarca geni bir arada görebiliyoruz. Ancak her genin her hücre grubunda çalışmadığını gözlemliyoruz. İşte o hücrelerde çalışan DNA'nın aktif bölgeleri aktif gen diye tanımlanıyor. Yani bizden örnek verecek olursak mesela bizim bir kemik hücremizle deri hücremizdeki DNA dizilimi aynı. Ama atıyorum kemik hücresinde A geni çalışırken Deri hücremizde B geni çalışıyor. İşte bu çalışan genlere aktif genler diyoruz. Ve dokuyu oluşturan hücrelerin en önemli ortak özelliği aktif genlerinin aynı olması. Bunun dışında büyüklükleri, sitoplazma miktarları, organel sayıları ve şekilleri birbirinden farklı olabilmekte arkadaşlar. Şimdi biz bitkisel dokuları inceleyecek olursak, bitkisel dokular aslında temelde iki bölüme ayrılıyor. Bölünür dokular ve bölünmez dokular diye. Şimdi burada tabii farklı bir durum var hayvanlarla karşılaştırdığımız zaman. Hayvanlarda vücut hücrelerinin büyük bir kısmı bölünme özelliğindeyken bitkilerde sadece tek bir dokunun bölünme özelliği var. Bakın bu çok büyük bir ayrıntı. Ve şöyle de bir çelişki var. Hayvanlarda birçok dokunun hücresi bölünebilirken büyümenin sınırlı olduğunu gözlemliyoruz. Ama bitkisel yapılara baktığımız zaman bitkilerde tek bir doku bölünebilirken büyümenin, özellikle çok yıllık bitkiler için konuşuyoruz, sınırsız olduğunu gözlemliyoruz. İşte bu bitkilerde sınırsız büyümeye yardımcı olan dokuya biz meristem doku adını veriyoruz. Peki nerede göreceğiz biz bu meristem dokuyu? Bitkilerin büyüme bölgelerinde göreceğiz. Nedir bu büyüme bölgeleri? Kök ve gövde ucu. Onun dışında yine söylediğimiz gibi hücrelerin bölünme yeteneğinde olduğundan bahsedeceğiz. Bunun dışında da yine önemli bir özellik, diğer dokuların kökenini oluşturduğunu gözlemleyeceğiz. Ne demek bu diğer dokuların kökenini? Biraz önce ifade etmiştik. Diğer dokular bölünme özelliğinde olmadığından yeni hücreleri meydana getiremiyorlar. Bu yüzden de meristem doku hücreleri bölünüp farklılaşarak bizim bölünmez doku gruplarımızı meydana getiriyor. İşte bu açıdan diğer dokuların kökenini oluşturur diyoruz. Bunun dışında biz meristem dokuyu kendi içerisinde bulundukları yer ve kökenleri bakımından iki gruba ayırıyoruz. İşte bunlar bulundukları yer bakımından apikal meristem ve lateral meristem, kökenleri bakımındansa primer ve sekonder meristem diye tanımlanıyorlar. <coughs> Bulundukları yere göre meristemler dediğimiz gibi apikal ve lateral meristem diye ifade ediliyordu. Apikal meristemin bir diğer adı uç meristem. Ne demek bu? Bitkinin kök ve gövde ucu demek. Apikalden kastımız bu olacak. Ve bu noktalara biz büyüme noktası diyeceğiz. Yani bitki bu noktalarda hücre bölünmesi yaparak boyca uzamasını sağlayacak.
Ve bu noktada köken olarak da birincil meristeme bu kısmın karşılık geldiğini ifade edeceğiz arkadaşlar. İkinci yapı ise yanal meristem. Yanal meristem ise bitkinin kök ve gövde yapısında bulunacak ve bitkinin ence kalınlaşmasını sağlayacak. Yani boyca uzama uç meristeme ait, ence kalınlaşma ise yanal meristeme aittir diyeceğiz. Bu da yine köken olarak baktığımız zaman ikincil meristeme karşılık gelecek. Şimdi kökenlerine göre meristeme baktığımız zaman da öncelikli olarak karşımıza primer meristem geliyor. Nedir primer meristem? Embriyonik dönemden itibaren bölünme yeteneğini hiç kaybetmemiş hücreler. Bunlar aklımıza gelecek. Ve biz bunu nerede göreceğiz? Kök ve gövde ucunda göreceğiz. Bakın burada hücrelerinin küçük, bol sitoplazmalı, metabolizmalarının hızlı, çeperlerinin ince, kofullarının küçük olduğunu gözlemliyoruz. Ve hücre arası boşluk bu yapı içerisinde gözlenmiyor arkadaşlar. Şimdi neden küçük? Çünkü bu hücreler sürekli bölünüyor. Yani bir miktar büyüdükten sonra bölünüyor. Bir miktar büyüyor, ondan sonra tekrar bölünüyor. Bu yüzden de hücreleri hep küçük görüyoruz. Sonra bol sitoplazmalıymış. Bakın iki tane ipucu vereceğim size. Birincisi, bir hücrede oransal olarak sitoplazma ne kadar fazlaysa metabolizma o oranda o kadar yüksektir. İkincisi ise bir hücrede çekirdek ne kadar büyükse o hücrenin bölünme yeteneği de o kadar yüksektir arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman zaten primer meristem her iki olayı da karşılıyor arkadaşlar. Onun dışında hücre çeperleri ince olmasının sebebi adam büyüyemiyor ki. Büyüse bu selüloz miktarını arttıracak, diğer maddeleri biriktirecek, çeperi de kalınlaşacak. Fazla büyümediği için de çeperi ince kalacak. Kofulları da bu yüzden küçük olacak. Çünkü çok fazla metabolizma artı biriktirmeyecek arkadaşlar. Şimdi biz bu primer meristemi kök ve gövde ucunda görüyorduk. Bu noktada işte bir kök ucu meristemini inceleyecek olursak, ki bunun bir diğer adı büyüme konisidir veya dirim konisi ismini de duyabilirsiniz, görebilirsiniz. Şuradaki yapılarla karşılaşacağız. Kaliptra, promeristem, prokambium, temel meristem, protoderm. Bunlar neler? Önce onlardan bahsedelim hemen.
Kaliptra adını verdiğimiz yapı ki bunu bazı kaynaklarda yüksük olarak gözlemleyebilirsiniz. Canlı olan promeristem hücrelerinin bulunduğu kısmı korumakla görevli olan yapıdır. Bilindiği üzere kök yer çekimi doğrultusunda aşağı doğru ilerlerken sert kaya, taş, toprak parçalarıyla karşılaşabilir. Bu noktada buradaki canlı hücreler zarar görebilir. İşte bunların önüne geçebilmek amacıyla kaliptra bunun üzerini kapatıyor. Artı kaliptra bir de bir salgı maddesi üretiyor. İşte bu salgı maddesi o sert kaya, taş, toprak parçalarını ne yapıyor arkadaşlar? Yumuşatıyor ve böylelikle kökün rahatlıkla aşağı doğru ilerlemesini sağlıyor. Hatta böyle yolculuk yaparken, şehirler arası yolculuk yaparken kayaların üzerinde bitkilerin çıktığını gözlemlersiniz. İşte burada o kayanın üzerinde o bitkinin çıkabilmesi kaliptraya bağlıdır. O kayayı yumuşatır ve kök aşağı doğru ilerler ve bitkinin burada geliştiğini ne yapabilirsiniz? Gözlemleyebilirsiniz. Promeristem diye tanımladığımız hücreler işte embriyonik kök hücre diye tanımladığımız hücrelerdir. Yani bizdeki kök hücreler gibi sürekli bölünürler, sürekli yeni hücre grupları oluştururlar ve diğer bölünmez dokuların oluşmasını sağlar. Yani burada primer meristemden kastımız aslında buradaki promeristemdir. Ve bu promeristeme bağlı olarak da 3 tane tabakayla karşılaşıyoruz bu noktada. Protoderm, temel meristem ve prokambium. Burada protoderm adını verdiğimiz yapı arkadaşlar farklılaşarak epidermisi meydana getiriyor. Yani bitkilerde bölünmez dokulardan bir tanesi bu. Bitkinin en dış kısmını örtüyor. Daha sonra bu bölümde temel meristemle karşılaşıyoruz. Temel meristem korteks ya da kabuk adını verdiğimiz kısmı oluşturuyor ki yine burada da bölünmez dokulardan neyi gözlemliyoruz? Parankimayı gözlemliyoruz. Yani protoderm farklılaştı, epidermis oluşturdu. Temel meristem farklılaştı, parankimayı oluşturdu. O parankima hücreleri de kabuk ya da korteks adını verdiğimiz kısmı oluşturdu. Prokambium adını verdiğimiz bölüm ise merkezi silindiri yani odun ve soyunk boruları adını verdiğimiz iletim demetlerini oluşturmakla görevli. Bu da yine bölünmez dokulardan bir tanesi. Bu kök ucu meristeminin tam zıttında ise arkadaşlar gövde ucu meristemi yer almakta. Bu kısım çok çok önemli değil. Ama hani aklınızda bulunsun diye ifade edeceğiz. Tersini düşünün. Yine burada aslında protoderm, temel meristem, prokambium yapıları var ama burada mesela korpus diye tanımladığımız kısım şurası.
Burada temel meristem ve prokambiyuma karşılık gelecek. Tunika adını verdiğimiz kısım ise protoderme karşılık gelecek. Sonra yine uç kısımda promeristemi göreceğiz. Yine burada boycu uzamayı bu kısım sağlayacak. Ama tabii bu kök gibi toprağın içerisinde yer almadığı için çok sert bir yapıyla karşılaşma ihtimali yok. İşte bunu da basit ifadeyle embriyonik yapraklar ne yapacak? Saracak ve koruyacak. Bunlara da primordium deniyor. Yine bu da çok çok önemli bir ifade değil arkadaşlar. Şimdi ikinci kısma gelecek olursak, yani sekonder meristeme gelecek olursak, sekonder meristemde bölünme yeteneğini kaybetmiş bazı parankima hücrelerinin çeşitli hormonlar etkisiyle, daha sonra göreceğiz bunları. Mesela sitokinin diye bir hormon var. Bunun etkisiyle tekrar bölünme yeteneği kazanmasıyla oluşan dokudur. Yani burada şu nokta var. Parankima hücreleri de aynı meristem hücreleri gibi bol sitoplazmalı ve metabolizması hızlı olan hücreler. Ve bu noktada tekrar meristeme dönüşmeleri diğer dokulara göre çok daha kolay. İşte bu noktada sekonder meristem meydana gelecek. Sekonder meristem ise bitkinin gövdesinde ence kalınlaşmayı sağlayacak. Bakın bitkileri biz tek yıllık, çok yıllık diye gruplara ayırıyoruz. Çok yıllık gruplarda biz bu sekonder meristemi gözlemleyeceğiz. Ve iki tane dokusu var bunun. Birisi vasküler kambiyum, diğeri ise mantar kambiyumu diye ifade ediliyor. Vasküler kambiyum birinci yıldan sonra her sene iki defa olmak üzere, işte biri bahar mevsiminde, biri sonbahar mevsiminde olmak üzere bitkiye yeni iletim demetlerini oluşturuyor. Ve oluşan bu halkalar yaş halkası diye tanımlanıyor. Yani iki tane halkayı siz bir yıl olarak düşünecek olursanız, mesela 30 halka saydıysak orada bitkinin işte 15 yaşında olduğunu ifade edebileceğiz. Her sene ikişer defa vasküler kambiyum yeni iletim demetlerini oluşturacak. İkinci grup ise mantar kambiyumu. Bu da yine aynı şekilde birinci yıldan sonra mantar kambiyumu hücreleri yeni doku meydana getirerek mantar doku adını verdiğimiz kısmı oluşturacak. İşte bu mantar dokuda parankima ve en yaşlı floem dokusunun farklılaşmasıyla oluşacak. Yani her sene belli bir dönem bölünecek, duracak. Sonra tekrar bölünecek, tekrar duracak. Bu şekilde devam edecek. Meristem bu. Bölünür dokularımız bunlar. Şimdi gelelim bölünmez doku çeşitlerimize. Bunlardan ilki temel doku arkadaşlar. Ve temel dokunun da kendi içerisinde biz 3 grubundan bahsedeceğiz. Birisi parankima, diğeri kolenkima ve bir de sklerenkima adını verdiğimiz kısımlar bunlar.
Parankima diye ifade ettiğimiz doku bitkide bütün organların temel yapısını oluşturan dokudur arkadaşlar. Her organda biz bunu ne yapabiliriz? Gözlemleyebiliriz ve bizlerde, yani hayvansal yapılara sahip canlılarda bağ dokuya karşılık gelmekte. Bizde bağ doku biliyorsunuz her dokunun arasını doldurur, farklı görevleri üstlenir. Her organda yer alırsa yer aldığı gibi parankimada bitkide aynı görevi üstleniyor. Bunun hücrelerini inceleyecek olursak genellikle hücrelerinin canlı, ince çeperli ve bol sitoplazmalı olduğunu gözlemliyoruz. Bakın biraz önce de ifade etmiştim. İşte bu özelliğinden dolayı hormonlar etkisiyle tekrar meristem dokuya dönüşebiliyor. Böyle bir özelliği var bunun. Görev açısından incelediğimizde parankima doku kendi içinde özümleme, iletim, depo ve havalandırma parankiması diye gruplara ayrılacak. İşte birincisi özümleme parankiması. Özümleme parankiması dediğimiz zaman biz bu yapıyı nerede göreceğiz? Yaprakta, otsu gövdede ve ham meyvelerde gözlemleyeceğiz. Ve bu yapı palizat ve sünger parankiması adını verdiğimiz hücre gruplarından oluşacak. Bakın bitkide özümleme dediğimiz zaman aklınıza gelecek ilk kelime ne olacak biliyor musunuz? Fotosentez olacak arkadaşlar. Bitkide özümleme dediğimiz zaman aklınıza fotosentez gelecek. Şimdi bu noktada bitkide fotosentez yapan kısımlarda işte bu bahsettiğimiz özümleme parankimasını gözlemleyeceğiz. Dediğimiz gibi palizat ve sünger parankimasından oluşacak. Bol miktarda kloroplasta sahip olduğu için fotosentez yapabilecek ve hemen yeri gelmişken bunu da söyleyeyim. Bitkide 3 grup hücrenin fotosentez yapma yeteneği var. Birisi palizat parankiması, diğeri sünger parankiması, diğeri ise stoma hücreleri. Stoma hücrelerini daha sonra gözlemleyeceğiz. Palizat ve sünger burada yer almakta. Şimdi bu ikisini kıyaslayacak olursak palizat ve süngeri. Palizat parankiması hücreleri arkadaşlar en yoğun kloroplasta sahip ve hücreleri çok sık olan bir dokudur ve bu doku fotosentezin en yoğun olarak gerçekleştiği tabakadır. Sünger parankiması ise yine kloroplasta sahiptir ancak boşluklu bir yapıya sahip. Kloroplastı daha az, daha az fotosentez yapıyor. Çünkü onun ekstra bir görevi daha var. Solunum gazlarının depolanmasını sağlıyor. Bu noktada önemli bu. İkinci parankima dokumuz ise iletim parankiması arkadaşlar.
İletim parankiması, özümleme parankiması ile iletim demetleri, yani odun ve soymuk boruları arasındaki madde iletimini sağlayan dokudur. Yani burada şöyle düşünün. İşte özümleme parankiması yaprakta fotosentez yaptı. <clears throat> Oluşturduğu bu besin maddelerini ne yapacak? Soymuk borularına aktaracak. İşte soymuk borularına ulaşmadan önce besin maddeleri önce iletim parankimasına geliyorlar. Daha sonra soymuk borusuna veriliyor. Soymuk borusu da bunları köke kadar taşıyor. Ya da kökte emici tüyler su ve mineralleri alıp topraktan odun borularına aktaracakları zaman yine iletim parankimasına ihtiyaç duyuyorlar. Ve bu iletim parankiması sayesinde odun borularına su ve mineraller veriliyor. O da yukarı doğru taşıyor. Yani aslında iletim demetleri ile diğer dokular arasındaki bağlantıyı iletim parankiması kurmuş oluyor. Üçüncü parankima dokumuz depo parankiması. Bu yapı bitkinin yaşadığı ortama ve genetik yapısına göre hem su hem de besin maddelerini depolamakla görevli. Örneğin mesela kaktüs kurak bir bölgede yaşayan bir bitki. Bunun için önemli olan en önemli faktör ne? Su. İşte bu suyu depo etmek zorunda. Bu suyu depo ettiği yapı depo parankiması olacak. Sonra mesela fasulyede protein, mısırda nişasta, fındıkta yağın depolandığını gözlemleyeceğiz. Bu da genetik yapıya göre bitkilerde farklı depo parankimalarıyla karşılaştığımızı bize gösteriyor. Havalandırma parankimasına gelecek olursak bu da su ve bataklık bitkilerinde bulunur. Bunun da temel görevi şu. Biliyorsunuz suda ve bataklıkta oksijen, karbondioksit gibi solunum gazlarını bulmak oldukça zordur. İşte bu bitkiler bulabildikleri kadar oksijeni ve karbondioksiti vücutlarında depo ederler. İşte bunu da neyle sağlıyorlar? Havalandırma parankiması ile sağlıyorlar. İkinci temel dokumuza gelecek olursa bu da kolenkima. Yani bir diğer adı bunun pek doku. Bu bizde biraz neye benzetilebilir bu bahsedeceğim doku? Kıkırdak dokuya benzetilebilir. Desteklik sağlıyor bitkiye. Dolayısıyla hani kıkırdak gibi olduğu için bitkinin özellikle büyümekte, gelişmekte olan kısımlarında, genç gövdelerinde, yaprak saplarında, yaprak orta damarlarında bulunuyor ve bulunduğu yapıya esneklik kazandırıyor. Ve hücreleri canlı. Size bir ipucu daha. Hani biraz önce fotosentez yapan 3 gruptan bahsetmiştim. Bunlar palizat parenkiması, sünger parenkiması ve stomaydı. Bir de bitkide 3 hücre grubu var ki bunlar ölü. Bunlardan bir tanesi odun borusu, bir tanesi Mantar doku hücreleri. Diğeri ise biraz sonra bahsedeceğim sklerenkima hücreleri. Onun dışında diğer hücreler canlı arkadaşlar. Bakın bunu bir yere not alabilirsiniz. Ölü hücre grupları, bir daha sayıyorum. Odun boruları, mantar dokusu ve bir de sklerenkim adını verdiğimiz destek doku elemanı. Diğerleri canlı. Dolayısıyla kolenkima da canlı hücrelerden oluşmakta. Şimdi buraya baktığımızda kolenkimanın bulunduğu yapıya esneklik kazandırdığını gözlemliyoruz. Yani mesela bir rüzgar çıktığında yapraklar sallanırken, kuvvetli rüzgarda eğilip bükülürken yapraklar dallarından kopmamış oluyorlar. İşte bunu da neye borçlular? Kolenkima adını verdiğimiz destek dokuya borçlular. Bu yapılarda selüloz ve pektin birikimini gözlemliyoruz. Bakın size burada yine bir ipucu. Pektin, pek doku. Ne biriktiriyor? Pektin. Adı ne? Pek doku. Böyle bir kodlama yapabilirsiniz. Bu pektinin ve selülozun biriktiği yapılara göre iki farklı kolenkima ile karşılaşacağız. Eğer kolenkima içerisinde şu köşe kısımlarda birikim söz konusu ise buna köşe kolenkiması, hücre çeperi boyunca birikimler söz konusu ise bunlara da levha kolenkiması ismi veriliyor arkadaşlar. Burayı unutmuyoruz. Evet, gelelim üçüncü temel dokumuza. Bu da sklerenkima, sert doku diye tanımlanacak. İşte bunlar ilk oluştuklarında canlılar ama zaman içerisinde hücre çeperinde selüloz ve lignin birikimi bunların çevreleriyle olan madde alışverişini ne yapıyor arkadaşlar? Kesiyor. Ve bu da hücrelerin ölmesine neden oluyor. Peki ne işe yarayacak bu? Görevi bitkiye sertlik ve direnç kazandırmak. Ayakta kalmasını sağlıyor. Bu biraz neye benziyor? Bizdeki iskelete benziyor. Kemik dokuya benziyor arkadaşlar. Bu yapı içerisinde iki farklı hücre grubu var. Birisi lif hücreleri, diğeri ise taş hücreleri. Lif hücreleri uzun ve sivri uçlu hücreler. Bunu sarımsak, keten, kenevir gibi bitkilerde ne yapabiliyoruz? Gözlemliyoruz. Diğeri ise taş hücreleri diye tanımlanıyor. Eni boyu yüksekliği eşit olan hücreler. Bunlar fındık ve ceviz kabuğu gibi yapılarda, şeftalinin ve kayısının çekirdeğinde, armudun ve ayvanın yenilen kısımlarında ne yapılıyor? Gözlemleniyor.